Kim bu gecelerde efendim on günlerin gecelerinde dört rekat namaz kılarsa, dört rekat namaz ne okunacak? Yakra'u fi külli rekatin bilhamdi merraten. Bir kere Fatiha'yı okuyoruz. Her rekatta Fatiha okunuyor zaten. Fatiha'yı okudun. Sonra ne okuyacaksın? Vel muavvezeteyn. Felak, Nas. Felak ve Nas. İkisini bir okuyor Fatiha'dan sonra. Ee, ve yükerruru suretel İhlas selâsen. Felak ve Nas'ı okuduktan sonra üç kere ne okuyacak? Kul huvallahu ehad. E hocam bu mekruh değil mi? Farzda mekruh. Nafile namazlarda böyle bir şey söz konusu değil. Nafile namazlarda, sünnet namazlarda e, Fela önce okuyabilirsin. Şey Fela, ondan sonra Nas suresi vesaire bu gibi tariflerde mekruhluk yok. Ne okuyormuşuz? Allahu Ekber, işte Fatiha'yı okuduk ya. Fatiha'dan sonra Kul euzu bi rabbil felak, kul euzu bi rabbin nas. Bir kere okuyoruz. Sonra ve yükerriru Suretel İhlas selasen. Felak Nas'ları bir kere okuduktan sonra üç kere Kul huvallahu ehad. Kul huvallahu ehad. Bunu okuyoruz. Üç kere. Ve yakru ayetel kürsi ve ayetel kürsiyi bir defa okuyoruz. Anladık değil mi? Allahu Ekber, Fatiha'yı okuduk ya. Fatiha bitti. Veleddâlin amin. Ne okuyoruz? Kul euzu bi rabbil felak. Sonra ne okuyoruz? Kul euzu bi rabbin nas. Sonra ne okuyoruz? Üç kere Kul huvallahu ehad. Bir kere de ayetel kürsi okuyoruz. Bunu ne, ne kadar yapıyoruz? Hangi rekatlarda? Bu dört rekatın tamamını da böyle okuyoruz. Tamamını da. Ondan sonra فَاِذَا فَرَغَ مِنْ صَلَاتِهِ namazı bittikten sonra dört rekat namazı bu şekilde kıldı. Rafa'a yedeyhu Rafa'a yedeyhi ellerini kaldırır ve kâle şöyle dua eder. Şu duayı yapmanız lazım ama ben bu duayı size uğraşacağım. Siz ben derseniz ki arkadaşlar ben bunu kılarım, ben bu duayı da yaparım, sen yaz diyorsanız amenna. Heh. Bu video yayınlanacak ya, videodan sonra hocam duayı yaz deyin bana. Videonun altına yorum yapın. Ben bu namazı kılacağım yaz deyin. Ya beni zorlayın, çalışmaya zorlayın yani. Vallahi ben utanırım yine yaparım. Ben siz ibadet edeceksiniz de ben size köle olmaz mıyım ya? Hizmetçi olmaz mıyım? Vallahi yaparım. Ve bu benim uzun da bir zamanımı alacak. Ama siz de bana da dua edersiniz. Allah da sizin duanızla benim de sıkıntılarımı felaha erdirir, feraha erdirir.
Bu namazı kıldık. Dört rekat namazı bu şekilde kıldık. Namazımız bitti. Hiç konuşmayacağız ha arada. Elleri kaldıracağız. Bu duayı yapacağız. Subhane zil izzeti vel ceberut. Subhane zil kudreti vel melekut. Subhanel hayyillezî la yemut. La ilahe illa huve yuhyi ve yumit. Ve huve hayyul la yemut. Buraya kadar kolay. Subhanallahi rabbil ibadi vel bilad. Velhamdülillahi hamden kesiren tayyiben mübareken ala külli hal. Allahu ekber kebira. Rabbena celle celaluhu ve kudretuhu bi külli mekan. Tamam mı? Rabbena celle celaluhu ve kudretuhu bi külli mekan. Bunu böyle bakarak okursunuz. Ondan sonra bunu böyle yaparsanız ثُمَّ يَدْعُوا بِمَا شَاءَ. Bu dua bittikten sonra Allah'tan ne istiyorsanız isteyin. Ama meşru şey isteyin. Ondan sonra Ya Rabbi beni hafız eyle de. Ya Rabbi beni alim eyle de. Ya Rabbi e, bana ev nasip et de. Ya Rabbi beni borçlarımdan kurtar de. Ya Rabbi çocuğumu hafız et de. De. ثُمَّ يَدْعُوا بِمَا شَاءَ. İstediği duayı yapsın. فَاِنَّ لَهُ مِنَ الْاَجْرِ. Bu kişiye vardır ecir olarak. Bi izâi men hacce ilâ beytillâhil haram. Allah'ın beytini, Kabe'yi efendim Kabe'de hac etmiş kimse işte hacıların ecri kadar ecir verilir. Ve zâre kabren nebi sallallahu aleyhi ve sellem ve Resulullah Efendimizin kabrini ziyaret etmiş kadar sevap verilir. Ve cahede fî sebilillah ve Allah yolunda cihad etmiş sevabı verilir. Ve lem yes'elillâ şey'en illa a'tahu iyyahu. Allah'tan ne istiyorsa, ya gidip de Allah'ım beni peygamber et diye böyle bir dua edilmez. Allah'ım gel güneşi cebime sok diye bir dua edilmez. Meşru bir şey canım. Ne? Allah'ım beni içinde bulunmuş olduğum şu günahtan kurtar. Allah'ım beni kabir azabından koru. Ben kabirden çok korkuyorum. Ya Rabbi benim bu çocuğum hayırsız. Hiç hayırlı işler yapmıyor. Bu çocuğumu kurtar. İşte Ya Rabbi benim eşimi şu bataklıktan kurtar. Şu borç batağından kurtar gibi. Veya bana şunu nasip et, bunu nasip et gibi. Bunlardan neyi isterse illa a'tahu iyyahu. Allah ona verir. Duasını kabul olur. Ve in sallaha fi kulli leyletin min leyalil aşr. Bir gece kılmadı da bu namazı bu dua ile beraber her gece kılarsa ahallallahu teala el firdevsel ala. Allah ona firdevsi alayı helal kılar. Firdevsi ala cennet.
Ve meha anhu külle seyyiyetin. Bütün günahlarını da bağışlar. Ve kîle lehu iste'nefel amel fe idâ kâne yevme arafa ve sâme nehâraha. Ona artık amellerinde kolay olsun. Daha ne yaparsan yap, Allah seni günahlardan koruyacak, muvaffak olacaksın diye böyle ona denilir. Ama Arife günü olduğu zaman, Arife günü bunu ve sâme nehâraha, Arife günü oruçlu geçirir de ondan sonra ve sallâ leyleha, gecesinde bunu bu dua bu namazı kılar da efendim bu duayı yapar da sonra vedaa bihâdî dua, şu duayla yukarıda anlat okumuş olduğum duayla dua ederse ve eksere tezarru'a beyne yedeyillâhi teala, ve Allah-u Teala Hazretleri'nin önünde te, böyle ellerinde açtığı bu duayı yaptıktan sonra bir tazarru, bir niyaz, bir yalvarıyor. Ya Rabbi beni affet, Ya Rabbi işte çoluğumu çocuğumu kurtar, Ya Rabbi ülkemizi muhafaza et diye böyle tazarruda, dualarda bulunuyor. Bulununca Arife günü yaparsa Yekulullah, Mevla nida eder, ya melaketi, meleklerim, İşhedü enni kad gafertu lehu, ey meleklerim siz de şahit olun ki ben bu kulumu bağışladım. Ve eşrektuhu bil huccaci ila beyti, ve şahit olun ki bunu Kabe'ye giden hacıları, hacılarla beraber sanki Kabe'deymiş gibi yazdım. Bu Kabe'lerin, Kabe'deki hacıların sevabına bunu, bunu denk ettim. Onlara ortak ettim. Sonra fetestebişirul melâketu bimâ yu'tillahu teala zâlikel abd bi salati ve duai. Sonra melekler birbirleriyle sevinirler, müjdelerler. Ondan sonra bu kulun bu duasının, namazının <coughs> duası ve namazı sebebiyle Allah-u Teala Hazretleri bunun yapmış olduğu ibadetleri de, namazları da, duaları da kabul etti diye sevinirler, müjdelerler, müjdelenirler. Ya Rabbi hiç değilse, yani hiç değilse şuradaki bütün bu dinleyenleri, sonradan dinleyecek olanları bu namazı bir gece olsun kılabilmeyi bize ikram ve ihsan eyle. Bu namazı e, bu kadar sen duyurdun, bu kadarını sen bize kulaklarımızın hakkını verdiğin gibi tam ruhumuzun hakkını da vere vere bu namazı kılmaya bir gün olsun bizi ihya eyle. İnşallah her gece kılarız. Allah'ım nasip eylesin. Ama hiç değilse bir gece olsun kılmadan bu on günleri e, geçirmeyelim. Allah'ım bir gece olsun kılanlardan eylesin bizi.